Sevgili gençler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün karşınızda Hız Yayınları'nın sorularını çözmek için bulunmaktayım. Hız Yayınları'ndan aldığımız izin doğrultusunda size her üniteden kendimizin seçtiği sorulardan birer tane video böyle yapacağız arkadaşlar. Toplam ben kendi dersim için yedi ünitemiz olduğu için yedi tane soru çözüm videosu yapacağım Hız Yayınları'ndan. Buradan Hız Yayınları'na da çok teşekkür ediyoruz bize izin verdikleri için. Gelin hızlı bir şekilde sorularına bakalım. Evet, ilk sorudan başlayalım arkadaşlar. Buna göre coğrafi keşiflerin öncelikle Avrupa'ya hangi alanda kazanım sağladığı söylenebilir demiş. Şimdi arkadaşlar şu soru kökünü gördüğümüzde buna göre, yukarıdakilere göre, verilen bilgilere göre sorusunu gördüğümüzde bildiklerimizi bir kenara bırakalım ve sadece metinde olanlara odaklanalım. Çünkü bildiklerimiz bize burada yanıltabilir arkadaşlar. Avrupalılar coğrafi keşifler öncesi ticari faaliyetlerini Türk İslam devletlerinin kontrolünde olan baharat ve İpek yolu üzerinde yapıyorlardı. Bakın baharat demiş, baharat yolu, İpek yolu, coğrafi keşifler, ticari. Ancak coğrafi keşifler ile yeni yollar ve kıtalar keşfedildi. Bu durum dünya ticareti üzerine Avrupalıların hakimiyet kurmasına zemin hazırlamıştır demiş. Şimdi ne demişti soru kökünde? Öncelikle Avrupa'ya hangi alanda kazanım sağladığı söylenebilir. Şimdi işaretlediğim şeylere bakın. Coğrafi keşifler, ticaret, baharat, İpek yolu, ticaret, dünya ticareti. Ticaret deyince aklınıza ne gelir? Şak diye ekonomi gelmez mi arkadaşlar? Gelir. Ama kültürel diyeceksiniz. Kültürel faaliyetler burada direkt öncelikli değil. Evet, sonrasında etkiliyor. Altını çizmiş çünkü öncelikle diye. Bu gitmez. Yönetim, yönetimden zaten hiçbir şekilde buradan bahsetmemiş yönetimsel bir faaliyetten. Teknik yapıdan yine bahsetmemiş arkadaşlar. O yüzden cevap B oluyor. Bakın anahtar kelimelerle bulabiliyoruz. Gelin ikinci sorudan devam edelim arkadaşlar. Bu durum Trablusgarp'ın aşağıdaki özelliklerinden hangisiyle daha çok ilgilidir? Demek ki diğer şıklarla da ilgisi var ama daha çokunu arayacağız arkadaşlar. yirminci yüzyılın başlarında sömürge arayışı içinde olan İtalya bin dokuz yüz on bir yılında Trablusgarp'ı işgal etmiştir. Şimdi A şıkkı diyor ki Akdeniz'e kıyısının olması. E bu nedenlerden bir tanesi değil mi? Evet, nedenlerden bir tanesi. Ama bakalım Kuzey Afrika'da bulunması. Bununla alakası yok. Kuzey Afrika'da bulunması hani direkt kendisinin yakın olmasından kaynaklı. Bölge halkının geri kalmış olması.
Zengin yeraltı kaynaklarına sahip olması. Şimdi bölge halkının geri kalmış olması, evet Osmanlı vatandaşı değil mi bunlar? Sonuçta biz Avrupa'dan geride kaldık. Bu da var. E, Kuzey Afrika'da bulunmasını da aslında sayabiliriz yakınlığından dolayı. Üçü de var. Ama daha çok Trablusgarp'ı neden işgal etmek istedi? Çünkü ham madde arayışına girdi. Onun için ne lazım? Zengin yeraltı kaynakları lazım arkadaşlar. Bu yüzden Trablusgarp'ı işgal etti arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı olacak. Gelin üçüncü soruya geçelim. Buna göre coğrafi keşiflerin Osmanlı Devleti'ni hangi alanda olumsuz etkilediği söylenebilir? Coğrafi keşifler sonucu Avrupalılar Osmanlı'nın egemenliğindeki İpek ve baharat yolları dışında yeni yollar bulmuş ve bu durum Osmanlı'nın Akdeniz limanlarının önemini kaybetmesine neden olmuştur. Soruyu okudurken ben cevabı buldum arkadaşlar. Coğrafi keşifler demiş, İpek baharat yolu demiş, başka burada ne demiş? Yeni yollar demiş, liman demiş. Bunların hepsi neyi birleştirir arkadaşlar? Olumsuz etkilediği söylenebilir. Ekonomiyi etkilediği söylenemez mi arkadaşlar? Direkt bakın ticaret yolları. Buradan para kazanılıyor. Ekonomi olur. E, siyasi anlamda etkilediği yerler var mıdır? Vardır. Ama dolaylı yoldan, direkt net, direkt doğrudan ekonomiyi etkiler arkadaşlar. E, kültürel de etkiler ama yine dolaylı yoldan. Sosyal de etkiler ama yine dolaylı yoldan. Ama ekonomik direkt etkiler arkadaşlar. O yüzden cevabımız A olacak. Bu durum Osmanlı Devleti'nde aşağıdakilerden hangisinin sarsıldığını gösterir? on dokuzuncu yüzyılın sonlarına doğru parçalanma sürecinde olan Osmanlı Devleti'nin sınırları içinde yaşayan azınlıklar Fransız İhtilali ile ortaya çıkan milliyetçilik akımının etkisiyle ayaklanarak bağımsızlıklarını kazanmışlardır. Şimdi hangisinin sarsıldığını gösterir arkadaşlar? Size soruyorum. Cevap versenize. Şimdi bakın tekrar ediyorum. Ben de anlamadım çünkü. Bu durum Osmanlı Devleti'nde aşağıdakilerden hangisinin sarsıldığını gösterir? on dokuzuncu yüzyılın sonlarına doğru parçalanma sürecinde olan Osmanlı Devleti'nin sınırları içinde yaşayan azınlıklar Fransız İhtilali ile ortaya çıkan milliyetçilik akımının etkisiyle ayaklanarak bağımsızlıklarını kazanmışlardır arkadaşlar. Hangisinin sarsıldığını, milli egemenlik ilkesi bunun sarsıldığı söylenemez. Yönetim şekli aynı şekilde söylenemez arkadaşlar. Milli kültür yine burada olmaz ama toprak bütünlüğünün sarsıldığı gösterilir. Çünkü neden? Sırplar ayrıldı, Yunanlar ayrıldı, Bulgarlar ayrıldı, Romanlar ayrıldı. Hepsi ayrıldı bizden ve toprak bütünlüğümüz bozulmuş oldu arkadaşlar. O yüzden cevabımız B olacak.
Buna göre Atatürk ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Mustafa Kemal doğduğu, eğitimine devam ettiği ve askeri görevlerde bulunduğu şehirlerden etkilenmiştir. Gerek öğrenci olarak gerekse asker olarak Selanik ve Selanik, Manastır, Sofya ve İstanbul gibi farklı şehirlerde bulunmuş ve buralardaki sorunlarla ilgilenmiştir. Farklı fikirlere kapalı olduğu söylenebilir mi? Aksine her fikre açıktır arkadaşlar. Düşünce yapısının zenginleştiği olur, duruyorum. Başarılı bir eğitim hayatı oldu. Buradan anlayabilir miyiz? Bakın buna göre demiş. Evet, başarılı bir eğitim hayatı var, doğru. Ama buna göre metne odaklanırsa metinde öyle bir bilgimiz yok. Düşündüklerini uygulama imkanı bulamadı, uygulama imkanı buldu, bulamadı gibi bilgiler burada yok arkadaşlar. O yüzden cevabımız B olacak. Şunu biraz küçültelim. Harp okulundaki sınıf arkadaşının ifadelerine bakılarak Mustafa Kemal ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Her okuduğu dersten dikkatle neticeyi alırdı. Mesleğe ait ihtisas derslerinde en iyi notu alırdı. Şuursuz idareden ızdırap duyurdu. Tenkitlere başladı. Gizli olmasına rağmen gazete bile çıkarttı. İkna kabiliyeti çok yüksekti. Tek kavgaya karıştığını hatırlamam. Etrafına topladığı arkadaşları güzel konuşmasıyla tesiri altına alırdı. Şimdi bakalım. Liderlik yeteneğinin bulunduğuna olur mu arkadaşlar? Olur. Siyasi konularla ilgi duyduğuna zaten siyasetle ilgi duyuyor. Hitabet gücünün yüksek olmasına zaten güleş güzel konuşmasıyla diyor. Sosyal hayattan kopuk olduğunda. Sosyal hayattan kopuk olursa arkadaşlarıyla iletişim kuramaz arkadaş. O zaman iletişim kuruyorsa kopuk değildir. O yüzden cevabımız D olacak arkadaşlar. Bu durumun Mustafa Kemal'e aşağıdaki kazanımlardan hangisini sağladığı söylenemez. Eğitim hayatı sürecinde yabancı dillere büyük bir önem atfeden Mustafa Kemal Atatürk bu alanda özellikle Fransızca üzerine yoğunlaşmış ve bu dilde kendini önemli ölçüde geliştirmiştir. Milli kültürden uzaklaşmasını söyleyebilir miyiz arkadaşlar burada? Durdum. Farklı kültürleri daha iyi anlamasını, evet Fransızcayı bilmesi, onun kitaplarını okuması farklı kültürleri anlar. Dünyadaki gelişmeleri yakından takip edilme, edebilmesi, e, dünyanın ortaklaşa kullandığı dilleri takip ederse, bilirse, onların kitaplarını incelerse e, yakından takip etmesi önemli. Kendimizi de geliştirmemiz için. Önemli yazar ve düşünürlerin eserlerini okuyabilmesi, e, zaten önemli yine dili bilirse. Ama milli kültürden uzaklaşması söz konusu olamaz arkadaşlar. Şimdi ben Türkçe biliyorum diye on tane daha dil bilirsem kendi benliğimi mi kaybetmiş olurum? Hayır. Bu insanın içinde olacak bir şey zaten arkadaşlar. O yüzden cevabımız A şıkkı olacak.
Yukarıdaki bilgilere dayanarak hangilerine ulaşılabilir demiş. otuz bir Mart ayaklanması ikinci Meşrutiyete karşı olanlar tarafından çıkarılmıştır. Ayaklanma Kurmay Başkanlığı'nı Mustafa Kemal'in yaptığı hareket ordusu tarafından bastırılmıştır. Yönetim şekli değiştirilmek istenmiştir. Doğru mu arkadaşlar? Zaten meşrutiyet o değil miydi? Yönetimse, yönetime karşı çıkmamış mı ayaklanma? Evet. O yüzden bir var. O yüzden birin olmadığı şıkları bir eleyelim. Birin olmadığı C şıkkı gitti. Osmanlı'da padişah değişikliği yaşanmıştır. Yukarıdaki bilgilere göre diyor arkadaşlar. Sadece metne göre. Böyle bir bilgimiz var mı? Yok. Normalde yaşandı mı? Yaşandı. Ama burada öyle bir bilgi yok. iki olmayacak. iki olmazsa üçü okumaya gerek kalmadan B'yi işaretleriz. Ama biz üçü de okuyalım. Mustafa Kemal meşrutiyet yanlısı bir tavır almıştı. E zaten meşrutiyete karşı yapılan bir ayaklanmayı bastırıyorsa meşrutiyet tarafına geçmiştir Mustafa Kemal Paşa arkadaşlar. O yüzden bir ve üç olacak. Yine kalem gitti. Tamam mı arkadaşlar? Cevabımız B şıkkı. Buna göre Osmanlı Devleti ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Balkan Savaşı'nın sonucunda Balkanlardaki altı yüz yıllık Türk hakimiyeti sona ermiştir. Osmanlı Devleti'nin Balkan Savaşları'nda Küçük Balkan devletlerine yenilmesi devletin itibarını hem içte hem dışta önemli ölçüde azaltmıştır. Kaybedilen Balkan topraklarından Anadolu'ya büyük bir göç dalgası yaşanmıştır. Hangisi söylenemez? E sınırlarımız daralmamış mı? Toprak kaybetmişiz. Evet, daralmış. Hukuken sona ermiştir. Böyle bir bilgi var mı burada? Hukuken sona erdi. Durdum. E siyasi açıdan zayıflamadık mı? Sonuçta bizden ayrılıyorlar. İmparatorluk parçalanıyor. Gitti. Anadolu'da nüfus arttı mı? Oradaki Türkler, Balkanlarda olan Türkler otomatikman Anadolu topraklarına gelmediler mi? E nüfus artmadı mı? Arttı arkadaşlar. O yüzden hukuken sonu, hukuken sona erdiğini burada ulaşamayız arkadaşlar. Böyle bir bilgi mevcut değil. O yüzden buna göre sorularını seviyorum. Sadece metne göre. Paragraf tarzında bir soru aslında arkadaşlar. Bu eserler Mustafa Kemal'in özelliklerden hangilerine katkı sağlamıştır? Mustafa Kemal Manastır'da İdadi'de okurken, İdadi neydi? İdadi neydi arkadaşlar? Evet, duydum. Lise. Okurken Namık Kemal, Tevfik Fikret ve Mehmet Emin Yurdakul'un eserlerini okumuştur. Vatan bilinci olmasına katkı sağladı mı arkadaşlar? Vatan sevgisi, vatan şairi olarak adlandırmıyor muyuz biz Namık Kemal'i? Evet, olur. Tarih ve edebiyat sevgisi yine aynı şekilde olmaz mı arkadaşlar? Olur.
Şiirler yazanlar adamlar. Askeri deha, Namık Kemal, Tevfik Fikret ve Mehmet Emin Yurdakul. Bunlar vatan sevgisi, vatan şairleri arkadaşlar. Edebiyatçılar bunlar. Bunlar da askerlik mesleği mevcut değil arkadaşlar. O yüzden cevabımız B olacak. Evet arkadaşlar, Hız Yayınları'nın birinci ünitesinin sorularını birlikte çözdük. Diğer ünite soru çözümlerini izlemek için bizi takipte kalın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.